Progmatik ders dağıtım programında ayarlar bölümü. Ayarlar bölümünde okulumuzun kurum kodunu, okul adını, hangi ilçeye bağlıysak kaymakamlığını, okulumuzun ismini, okul idarecisini ve ünvanını yazmış olduğumuz bölümdür. Bu alan öğretmenlerin ders programında yapmış olduğumuz ders programlarının çıktısını aldığımızda karşımıza çıkacak olan yazıları buradan değiştirebiliyoruz, başlıklarını. Burada aynı zamanda bir haftadaki gün sayısını belirlemede yardımcı olacaktır. Bir haftadaki gün sayısını eğer cumartesi günde eğitimimiz varsa 6'ya çıkartıp günlük ders sayıları bölümünde cumartesi günde açabilirsiniz. Bir haftadaki saat sayısını değiştirebilirsiniz. Kısa kod karakter sayısını buradan değiştirebiliyorsunuz. Girişte şifre sorma veya şifre koyma ekranını buradan yine değiştirme imkanınız vardır. Tamam deyip çıkıyoruz.